Merhaba arkadaşlar, günaydın yine bir sabah vlog'usundayım arkadaşlar. Bugün de yine doktora geldim. Kocaman güzel bir akvaryum var. Onun içindeki balıkları size için çekmek istedim arkadaşlar. 私はそれを見ることができたで。 Aslında balıklı insan ruhunu rahatlatıyor arkadaşlar. Sakin ve sessiz oldukları için.

Evet, arkadaşlar görüşmek üzere bu, şimdilik hoşçakalın diyorum. Diye. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı lütfen önermeyi öner de unutmayın abone olmayı. Herkese öneriyorum arkadaşlar. Wow. så Vi ses næste time. se, fordi du så med. Tak fordi